Biz bunu şöyle çevirebileceğimizi düşünüyoruz. Yani amiyane bir çocuk masalı gibi. Nisa ne demek? Kadın demek. Hars ne demek? İşte ekin demek, tarla demek. Al sana kadınlar sizin tarlanızdır. İşte bu metni gerçekten kale almamak demek.
Hocam kadınlar tarla mıdır?
Evet, Kur'an'da kadınların e, tarla olduğu şeklinde bir ifade olduğu zannediliyor. Öyle diyelim. Nisaukum harsun lekum. Bunun üzerinden de böyle bir takım tartışmalar yürütülüyor. E, aslında yani yirminci yüzyıldaki, yirmi birinci yüzyıldaki Türk evlatlarının e, çektiği bir sıkıntıdan bahsediyoruz. E, orada e, yani bir teşbihi bir dil var ve biz bu dili işte tarla diye <laughs> kim çevirdiyse, hangi e, kimin aklına geldiyse ilk tarla diye çevrilmesi de enteresan. Oradan yola çıkarak işte kadınlar işte sürülmesi <laughs> gereken bir tarlaymış gibi e, Kur'an'ın ifade ettiği zannediliyor. Oysa hani kadınlar tarladır, sürün onları gibisinden böyle bir amiyane, biraz kaba bir ifadeyle ifade edildiği söyleniyor. Halbuki Kur'an'ın dilinin bu olayla uzaktan yakından pek bir alakası yok. Şimdi e, burada arkadaşlar e, belagatı e, devreye sokmamız gerekiyor. Yani her zaman vurgulamaya çalışıyorum. Arkadaşlar, Kur'an'la muhatap oluyorsanız evvel emirde, yani ağırlığı yüzde doksan oranında belagatla doldurmanız lazım. Belagat temelinde yapılan, yapılmayan bir okuma, yok işte şu esbab-ı nüzulden istimdad edelim, yok şu hadise bakalım ayetin tefsiri neymiş gibisinden efendim tefsir karıştırmalar, rivayet karıştırmalar üzerinden Kur'an tefsir edeceğinizi düşünüyorsanız, Kur'an'ı olduğu gibi anlayacağınızı düşünüyorsanız bence çok uzak bir yerdesiniz. Bundan vazgeçmenizi tavsiye ediyorum. E, belagat Kur'an'daki belirleyici tek unsur. Bu kadar iddialıyım. Burada metin dışı unsurları bir kenara bırakmamız gerekiyor ve metnin kendisinin nasıl okunacağını öğrenmemiz gerekiyor. Olay sadece burada halledilebilecek kadar net. Yani daha evvel de belki bahsetmiştim. Siyak arkadaşlar. Siyak kadar e, her derde deva, e, koteks yani Kur'an'ın o sözü hangi sebeple sevk ettiğine dair o analizi yaptığınız zaman e, doğru yolda olduğunuzu söyleyebiliriz. Hemen doğru anlamın çok yakınımızda olduğunu hissedebiliriz. Şimdi belagat ne işe yarar? Şimdi bu çok e, tartışılıyor. Yani böyle bir ne idüğü belirsiz bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani bir e, bunun belli başlı unsurları var ve siz bir sözün düşük mü, yüksek mi, gerçekten e, yani bir edebi açıdan üstün bir söz mü olduğunu bir yerden sonra anlayabiliyorsunuz, keşfedebiliyorsunuz. Buna dair belli standartlar olduğu gibi insanın buna dair çalışmalarının kendisine kattığı belli bir meleke de var. Yani uzun yıllar buna emek verdiğiniz takdirde görüyorsunuz ki hani bu düşük bir şiir. Yani bu yüksek bir şairin Yahya Kemal gibi bir seviyeden sadır olabilecek bir şiir değil. Nasıl ki ben bunu söyleyebiliyorsam, bu ayır, bunların ayırdına varabiliyorsak, yani nasıl ki bir Dostoyevski'nin romanlarıyla, yani adı sanı bilinmeyen bir romancının ortaya koydukları aynı seviyede değilse ve bunu biz tahlil edebiliyorsak bugün, bunun hangi unsurlardan kaynaklandığı üzerine uzun uzun felsefi metinler yazabiliyorsak, bunları da konuşabiliriz. Bu matematiksel formüllerdeki benzerlikte, yani matematiksel formüllerdeki gibi bir açıklıkla üç artı beş eşittir gibisinden bir tarzda yapılmak zorunda olmasa da, daha doğrusu yapılamasa da, bizler bunun hakkında çok fazla söz söyleyebiliyoruz. Geçmişte de buna dair çok ciddi ürünler ortaya konulmuş. Yani mesela örnekler üzerinden gidelim. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mesela bir hadisi şerifte şöyle deniyor. Peygamberler baba bir kardeştir. Anneleri farklıdır. Mesela bu söz edebi açıdan muazzam bir e, benzetme barındırıyor. Ve bizler böyle bir sözü e, işittiğimizde herhangi bir rekaket sezmiyoruz. Herhangi bir düşüklük sezmiyoruz. Eğer biz bu düşüklüğü sezsek mesela, burada Hazreti Peygamber'den böyle bir sözün sadır olmayacağını, çünkü kendisi son derece beliğ konuşan bir zat olduğundan dolayı bu sözün ondan sadır olamayacağına dair bir takım şeyler söyleyebiliriz. Metin itibarıyla bir kritik yapmış oluruz yani. Peygamberler baba bir kardeştir. Yani ana mesajları, tevhid mesajları, sadece Allah'a inanın mesajları birdir. Ana davaları birdir. Anneleri farklıdır. Yani farklı habitatlerde gelirler, dünyanın farklı yerlerine gönderilirler. Şeriatları farklıdır yani. Kimisinde e, işte bazı şeyler yasakken kimisinde bazı şeyler yasak değildir. Bakın buradaki mesela ana davalarının bir olmasını fakat şeriatlarının farklı olmasını baba bir kardeş olmalarına nasıl üstün bir şekilde benzetiyor. Şimdi burada bizler son derece üstün bir teşbihle karşı karşıyayız. Başka bir örnek verelim. <coughs> Meşhur bir rivayet. <coughs> Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz. Mesela eğer belagat bilirseniz e, bu sözden şüphe etmeniz gerekir. E, yani ashabım yıldızlar gibidir kısmında herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü her şey her şeye benzetilebilir. Bu arada e, hani teşbihte hata olmaz ifadesi var. Gerçekten öyledir. Yani teşbihte hata olmaz. Yani bu şu demektir. Bazıları bunu şöyle yoruyor. Aman ha, teşbihte hata yapılmasın. Teşbih e, çok e, tehlikeli ve önemli bir şeydir falan gibisinden absürt bir yere yoruyorlar. Konumuzun bununla hiçbir alakası yok. Bildiğiniz teşbihte hata olmaz demek, teşbih adeta inşai bir unsurdur. İhbari bir unsur değildir. Yani teşbih yapan kişi bir şeyin bir şeyden gerçek bir şeyin bir şeye e, öyle bir benzerlik taşıdığının vakadaki haberini vermez. Bu sözü, ihbara benzeyen bu sözünü bir inşai faaliyet için kullanır. İnşai faaliyetlerde de, yani dilde inşa faaliyetinde ise e, herhangi bir yanlış ve doğru değerlendirmesi yapılamaz. Güzel ve çirkin değerlendirmesi yapılabilir. Aynı şekilde mesela şiir. Şiirde doğru ve yanlış olmaz. Bu şiir yanlış bir şiir. Doğru olmamış bu diyemezsiniz. Güzel şiir olur, estetik şiir olur, çirkin şiir olur, kulağa hoş gelmeyen şiir olur ama yanlış şiir bu denmez. Aynı bundan dolayı teşbihte hata olmaz. Peki sorun nerede? İkinci kısımda. Bakın, ashab yıldızlara benzetiliyor. Peki bunun getirisi ne? Yani bunun sonrası ne? Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz. Peki veçi teşbih doğru mu? Yani uydu mu? Uymadı. Çünkü ben yıldızların hangisine uyarsam doğru yolu buluyor muyum? Herhangi bir yıldızı takip ettiğimde ben doğru yolu bulabiliyor muyum? Hayır, bulamıyorum. O zaman bu söz rakik bir sözdür, düşük bir söz. Hazreti Peygamber de düşük bir söz söyleyemez. Bu açıdan bakın, biz belagatı bir kritik unsuru olarak kullanırız. Tekrar edeyim ki hani burada yanlış bir şeye mehal vermeyeyim. Ashabım yıldızlar gibidir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Her şeye benzetilebilir.
Hangi birine uyarsanız, herhangi birine uyduğunuzda bi eyyikum iktedeytum ihtedeytum. Hangi birine uyarsanız doğru yolu bulursunuz. Peki yıldızların herhangi birine uyduğumuzda doğru yolu bulabiliyor muyuz? Hayır. O zaman şöyle olsaydı bakın eleştiri getiremezdik. Ashabım yıldızlar gibidir. Onlara uyarsanız doğru yolu bulursunuz. Çünkü yıldızlara uyduğumuzda doğru yolu buluruz. Ama yıldızların her birine değil, yıldızların heyeti mecmuasına uyduğumuzda doğru yolu buluruz. Ashabın tamamına uyduğumuzda doğru yolu bulursunuz diye bir söz sadır olsaydı bu vecih teşbih tamam olurdu, doğru olurdu, yerinde olurdu, rakik bir söz olmazdı ve biz bu sözün gayet derecede beli bir söz olduğunu söylerdik. Şimdi belagatı öğrenmek bize bir şey kazandırmalı. Yani, tah- yani tahsil ediyoruz, kitaplarını okutuyoruz, Muhtasarül Meani'yi okuyoruz. Orada mesela işte inne kelim, inne cümlenin başında niye gelir? Tekit etmek için gelir diyoruz. Ama inna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun ayetinde bunu tatbik etmiyoruz. Şunu sormuyoruz. Niçin bu ayette yedi sekiz tane tekit unsuru geliyor? Yani itiraz ne? Şüphe ne? Yani şüphe edilmeyen, itiraza maruz kalmayan bir cümle neden tekit edilerek gelsin? Bu belagat kaidesi. Durduk yere bir insan, bir kişi, bir konuşan cümlesini tekit etmez. Tekit ediliyorsa orada bir şüphe vardır, inkar vardır vesaire vardır. İnna nahnu nezzelne zikradaki inkar nedir? Tatbik etmiyoruz. Dolayısıyla bunun gibi unsurları biz pratik hayatta karşılığını görmüyoruz. Sadece bir teoride işe yarıyormuş gibi geliyor. Hayır. Orada öğrenmiş olduklarımızı tatbik ettiğimizde e, gayet derecede belagatın bir sözün e, ne kadar beli veya ne kadar rakik olduğunu ifade etmede bize katacağı çok şey var. Şimdi baştaki konuya dönecek olursak. Şimdi kadınlar tarla mıdır? Çok kötü bir çeviri. Böyle çevrilmesi çok kötü. Birçok açıdan çok kötü. Yani mesela size şunu sorsaydım. Nisaukum haklun lekum deseydim. Açın Arapça sözlüklere bakın. Yani haklun ne demek Arapçada? Nasıl çevirecektiniz? Yani madem harsun lekum tarlaysa haklun lekum ne olacaktı? Birkaç kişiye sordum bunu. O da tarladır <laughs> diyor maşallah. Evet. Veya burada en nisa'u harsun lekum demedi de nisa'ukum harsun lekum niye dedi? Veya nisa'ukum harsukum demedi de nisa'ukum harsun lekum niye dedi? Yani bunun anlama katmış olduğu incelikleri sezebiliyor muyuz? Sezemiyorsak yani üstün körü bir okumadan başka hiçbir şey yapmıyoruz demektir. Yani bir gazete üstün körü okunabilir arkadaşlar. Hatta üstün körü okunur zaten.
Ama bir şiir üstünkörü okunduğu takdirde orada şairin yapmaya çalıştığı sanatsal faaliyetler görülmez. Bu kadar basit. Yani siz bir şiiri oku, yani İsmet Özel'in şiirini üstünkörü okuyun. O, hiçbir şey anlayamazsınız. Adam orada bir sanatsal bir şey yapıyor, bir faaliyet yapıyor, bir amacı var. Siz edebi bir metni gazete okur gibi okuyamazsınız. Onu demeye çalışıyorum. Kur'an-ı Kerim. Şunu soracaksınız orada. Ya niçin burada en-nisa denmedi de nisa ukum dendi? Bunun olaya katkısı ne? Dahası şimdi burada böyle bir kadınların bir fonksiyonu, kadınlar ne işe yarar sorusunun cevabı mı veriliyor? İnsanlar böyle anlıyor herhalde. Yani kadınlar ne işe yarar? Kadınlar tarladır abi. Ya gözünüzü seveyim. Yani, yani gerçekten çok uzak bir yerdeyiz. Eğer böyle anlıyorsak olayları. Bakın bu ifadenin hemen akabinde ne diyor Allah Teala? Ve kaddimu li enfusikum. Hemen bu ayet için. Kendiniz için ameller yapın. İleriye yönelik. Ahirete yönelik yani. Hani peşin önden bir şeyler gönderin ahirete. Az önce kadınlar harstır dedi sizin için. Kadınlar sizin için bir harstır. E bakın kendiniz için önden bir takım peşin ameller gönderin. Sonra vettekullah, Allah'tan korkun. Sonra bilin ki ona kavuşacaksınız. Sonra müminleri müjdele. Ya ayette bu, bundan sonra gelen bir, iki, üç, dört. Bu dört unsurun hepsi ahirete bakıyor. Müminleri, inananları müjdele, ahirette başla onlar neler kazanacaklar. Efendim, bilin ki Allah'a mutlaka kavuşacaksınız. Ondan sakının. Sakın e, ondan korkun. Hafife almayın bu işleri. Kaddimu li enfusikum. Kendiniz için önden hazırlık yapın ahirete. O zaman şimdi kadınlar tarla mı <laughs> olmuş oluyor? Hayır. Şimdi bu kötü bir çeviri, onu demek istiyorum. Yani şöyle olması gerekiyor. Buradaki yirminci asrın Türkçesine siz bunu kadınlar tarladır diye çevirmeyi münasip görüyorsanız o zaman insan kaynakları ifadesini mesela yirminci asırda doğmuş bu ifadeyi yedinci asır Arapçasına çevirin teklifi yapsam herhalde yenabi'un nas teklifiniz hiç uzak değil. Ne var bunda ya? İşte yenabi kaynak, yenabi işte insan da insan. Güzel kardeşim, doğru. Ama yenabi'un nas ifadesini yedinci asırdaki bir Arap'ın anlaması asla söz konusu değil. Ya insan kaynakları ne demek Allah rızası için? Yani kapitalist düzende ortaya çıkmış bir kelime bu. Ve siz bunu on üç asır sonra öncesine götüremeyeceğiniz gibi on üç asır evvelinde kullanılan ve farklı bir toplumda bir teşbih amacıyla kullanılan ve özel bir metinde kullanılan bir şeyi sizler lügate bakarak çeviremezsiniz. Onu demeye çalışıyorum. Yani burada lügat işi değil bu. Bakın, üstelik kötü bir lügate bakış. Hars değil o. Hakıl değil ya. Yazmıyor ki orada. Hars yazıyor.
Hars bir defa başlı başına bir tarla demek değil zaten. Yani tarla demekse o zaman şu ayeti de çevirin. Men kâne yuridu harsel âhire nezid fi e, nezid fi harsihi. Tar, tarla olarak çevirelim hadi. Kim ahiret tarlasını isterse onun tarlasını arttırırız. Ya ahiret tarla mı? Ahiret bildiğin netice aldığın yer. Niye tarla olsun? Ahirette çalışmayacaksın ki. Ne tarlası? Men kâne yuridu harsed dünya. Kim de dünya tarlasını isterse ona sadece ondan veririz. Ahirette onun hiçbir nasibi yoktur. Ahiret tarla değilse o zaman burada yukarıda niye tarla abi? E, çok kötü bir şey değil mi? Ekin, semere, netice demek. Yani hars kelimesinde Arap'ın anladığı mana şu. Çalışıp netice aldığın şey. Peki çalışma ne burada? Bak Allah diyor ki kendiniz için önden bir şeyler gönderin, amel gönderin ahirete. Çalışma bu. Kadınlar o zaman ne, neyin çalışması? Kadınları ahiretinizi kazanacağınız bir kazanç kapısıdır. Bak kapı diye çevirdim değil mi? Kadınları kapıya benzetmedim herhalde. Evet, bu da belagatla <laughs> alakalı bir konu. Yani şimdi Allah Teala mesela diyor ki e, Tevrat'ı kendilerine yükleyip de yüklenmediğimiz insanlar kitap yüklü eşeklere benzer. Ayeti okuyorsun diyorsun ki hoşuna da gidiyor. Allah Yahudileri eşeğe benzetmiş falan diyorsun. Hayır, Allah Yahudileri eşeğe benzetmiyor güzel kardeşim. Sen belagat bilmiyorsun sadece. Burada eşeğe benzetilen bir Yahudi yok. Bir insanın veya faydalanılması için faydalı bir şeyin kendisine verilip de ondan o beklenilen yönde fayda almayan kişi adeta kendi sırtına kitap yüklenmiş bir eşeğe benzer diyor. O hale benzer diyor. Yani düşün, eşek kitaptan ne anlar? Yani eşeğin kitaptan kazancı en fazla yani sırtına bir yük olmaktır. Biz de size bu kitabı işinize yarasın, aklınızı çalıştırın, bununla yolunuzu bulun diye verdik. Ama siz onunla yolu bulmak yerine onunla ahiretteki mesuliyetinizi arttırdınız. Sırtınıza yük yaptınız. Daha beter, yani fayda göreceğinize zarar gördünüz. Bunun en güzel ifadesi eşeğin kitapla ifade edilmesi. Orada eşek iması yok bunlara. Bu tarz unsurları bilmediğimiz takdirde bize gerçekten karikatürlük manzaralar ortaya çıkıyor arkadaşlar. O zaman ayetin anlamını vermeye çalışalım. Kadınlarınız, bakın kadınlar değil kadınlarınız. Çünkü sizin ve sizin size ait olmasını sakın yani aleyhinize çevirmeyin. Lehinize olması lazım. Lekum. Sizin için ahireti kazanabileceğiniz çok bereketli, adeta bire on veren bir kazanç kapısıdır.
O zaman bu kapıya nasıl gelmek isterseniz gelin. Kötü bir şekilde gelirseniz siz bilirsiniz. İyi bir şekilde gelirseniz siz bilirsiniz. Ama ben iyi şekilde gelmenizi tavsiye ederim. Neden? Kendinizi ahirete hazırlayın. Allah'tan korkun. Şimdi Allah'tan korkmayıp da kötü bir şekilde gelmeyi tercih ederseniz yani kaybedersiniz. Ona kavuşacağınızı unutmayın. Müminleri müjdele. Peki bu müjdeye inanmayanlar ne diyor? Buna inanıp da güzel bir şekilde bu ayetin gereğiyle amel etmeyenlerin de vay haline tarzında bir zımni tehdit de anlıyoruz sonundaki şeyden. Sözün özü, e, bu tarz edebi metinlerin hele hele araya on asır, yirmi asır girdikten sonra başka bir yabancı kültüre ve başka bir e, zihniyete, kültüre, topluma, tarihe aktarılması konusunda yani o kadar hassas olmak gerekmesine rağmen biz bunu şöyle çevirebileceğimizi düşünüyoruz. Yani amiyane bir çocuk masalı gibi. Nisa ne demek? Kadın demek. Hars ne demek? İşte ekin demek, tarla demek. Al sana kadınlar sizin tarlanızdır. İşte bu metni gerçekten kale almamak demek. Biz edebi bir metni çevirmek için ona yıllarımızı vermemiz lazım. Değil herhangi bir Kur'an. Hayyam'ın rubailerini bile bakın İngilizce tercümesi var. Dünya çapında meşhurdur. O kadar fazla adam onları çevirmek için gecesini gündüzüne katmış ve yani iyi bir metin çıkarabilmek için mücadele etmiş ki. Çünkü adam Hayyam'ın rubaileri. Ama onu ben İngiliz diline nasıl aktarabilirim? Adam ömrünü yemiş bunun için. Ve bugün mesela dünyada en meşhur tercüme ona aittir. Ee, herhangi bir edebi metin hakkında biz bunu söylüyoruz. Bir şiiri çevirirken bir işte hikaye kitabını çevirmekteki basitlikte çevirdiğimiz takdirde Kur'an'ın maalesef böyle absürt absürt şeyler söylediğini düşünmek mecburen kaderimiz haline geliyor. Neyse. Sözün özü arkadaşlar, size Kur'an hakkında tek yol göstericinin belagat olduğunu söylemek istiyorum. Geri kalan unsurlar yani çok işinize yarayacak pek bir şey sağlamaz. Kültür verebilir. Kafanızı karıştıracak çok fazla dış unsur da var. Sadece belagata odaklanın ve Kur'an'ı anlamak için belagatın yüzde yüz sonuç verdiğine inanın. Bence neticeyi göreceksiniz. Hoşça kalın.